Merhaba arkadaşlar. En çok aldığım sorulardan bir tanesi de bazı hareketlerin nasıl doğru olup olmadığı. Bugün de sizin için plankı nasıl doğru yapacağınız, nelere dikkat etmeniz gerektiği, hangi pozisyonda plankı sonlandırmanız gerekiyor, bunlar hakkında minik minik bilgiler verip harika plank yapmanızı sağlayacağım. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bel probleminiz varsa lütfen bu harekette biraz daha dikkat etmenizi öneririm. Özellikle kalçanızı biraz daha yukarıda başlayabilirsiniz. Çünkü bel problemi olanların genelde karın kasları da kuvvetsiz oluyor. Ve böylelikle her iki kuvvetsiz olan bölgeyi tutmanız biraz zor olabilir. Bunun için kalçanızı bir tık yukarıda tutabilirsiniz. Şimdi daha iyi anlatacağım. Öncelikle dirsekleriniz ve avuç içleriniz yerde olacak. Bu da dirseğim yerde kendi içinde 90 derecelik bir açıda olmuş olacak ve avuç içlerimin tamamı yerde. Gösteriyorum. Daha sonrasında ayaklarımda sağ bacağım gergin, sol bacağım da gergin konuma alıp plankı bu şekilde yükselmenizi istiyorum. Hareket anında karın kaslarınız kuvvetlendikçe hareketi dağıtma olasılığınız da daha kolay olacaktır. Yani başlangıçta biraz kollarınıza yük verebilirsiniz. Parmak uçlarıma dikkat ederseniz yük verebilirsiniz. Ya da bazılarınız çok fazla ayaklarına yük verebilir. Bazıları kaçırmak için kalçasını yukarıya kaldırabilir. Bunların hepsi siz zamanla plankta biraz daha karın kaslarınız kuvvetlendikçe plankı daha iyi yapabilir konuma geleceksiniz. Bunları koluma mı daha fazla yük veriyorum, bacağınıza mı daha yük veriyorsunuz? Bunlar böyle belli bir çalışma sonrasında dağıtmayı öğrendiğinizde, karın kaslarınız kuvvetlendiğinde zaten herhangi bir bölgeye ağırlık vermeyeceksiniz. Bütün hareket süresince karın kaslarınız cayır cayır yanacak. Tekrar üzerine basarak söylüyorum. Sabit durma, bel fıtığı olanlar kalçasını demiştim ya bir tık yukarıda tutabilir. Daha sonra karın kaslarını kuvvetlendirmeye başladıkça aşağı alabilir. Bu harekette zaten en çok dikkat etmemiz gereken nokta belin pozisyonu. Burada biz tilt diyoruz. Pelvisi nötr pozisyona almak. Nötr pozisyona almak neydi? Daha önceki videolarımda da bunu anlatmıştım. Leğen kemiklerimiz yani asis kemiklerimiz karşıyı yüzüstü pozisyonda yeri gösterecek şekilde olmak zorunda. Natürel pozisyonumuzda vücudumuza baktığımızda ister anatomik yapımız biraz belimizin içeri doğru kıvrık bir kısmı bulunmakta. Bazılarınızda bu çok fazla içeride, bazılarınızda çok fazla duruş bozukluğu ya da bütün gün masa başında oturanlarda biraz daha dışarıda şeklinde olabilir. Bunu nötrleyin diyorum aslında. Ne serbest bırakın, ne çok içeride tutun. Arada bu paraleli nasıl sağlayabilirim? Leğen kemiklerim benim göstericim, yol göstericim, yeri gösterecek. Tamam. Örneğin belin çok fazla lordoz dışarı çıkık bir kalçası olan arkadaşım leğen kemikleri yeri gösteriyor olacaktır şu pozisyonda. Karşıyı göstermiyor. Bunu natüre nasıl alabilirim nötr pozisyona? Direkt biraz karnını sıkarak leğen kemiklerinin karşıyı göstermesini sağlayabilirim. Yerde de şimdi buna dikkat edin. Belime odaklanırsanız daha iyi anlayacaksınız ne demek istediğimi.
Şu an karnımı sıkmıyorum. Asis kemiklerim ayaklarımı gösteriyor. Karnımı sıktım, topluyorum ve asis kemiklerim, yani leğen kemiklerim yeri gösteriyor. Şu an belimin pozisyonu doğru. Hata yapmaya başlıyorum. Artık duramayacak, güçsüzleştim. İlk salacağım yer bu. Şu an hata yapıyorum. Belimde bir çukurluk oluştu. Bunu sağladığımda tekrar düzeltmek için yine leğen kemiklerimi karnımı sıkıp toplayıp yere paralel konuma getirmeye çalışıyorum. Bunları zamanla yapabileceksiniz. Ama kuvvetlendikten sonra sürenizi de yavaş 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 arttırabilirsiniz. İlk başta maksimum 10 saniye, 20 saniyelerle başlayın. Emin olun ki bir ay, 1,5 ay süresinde düzenli yaptığınızda 2-3 dakikalara kadar yükselebilirsiniz. Hatta ben 5 dakikaya kadar yükselen kişileri birebir tanıyorum. Bugünkü videomda size plank nasıl doğru yapmanız gerektiğini öğrettim. Bu bizim için altın bir hareket. Tüm vücudumuzu aynı anda çalıştırabileceğiniz efsane bir hareket. Eğer o gün hiç egzersiz ayıracak vaktiniz yoksa gün içerisinde 1 dakikadan oluşan 4 tekrarlı plank yapmış olduğunuzda tüm günü kurtarabilirsiniz. Kolay gelsin.